Yapalım. Cephane yedi doksan, yedi doksan iki ne ya? yedi altmış iki.
yedi doksan beş.
<laughs> yedi altmış iki verdim. Ondan sonra bir de uçak. Heh.
Nasıl kullanıyor şimdi? Bana bunu açıklayın.
Sür.
Shift.
Aa dürbün. Ah dürbünü vermedik ya.
Shift'e basıyorum oğlum.
Boş ver dürbünü.
Vallahi dürbünü de şöyle bir yapayım. Görüş.
Ha, sürücü koltuğuna geçmemiş. <laughs>
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs>
Sürücü koltuğuna geçmemişim kanki. Uçmuyor diyorum ben de.
<laughs> Ya.
Tamam bir de yan görüş mü?
T ile mi kaldırıyorum?
Ya dört x boş verin ya.
Evet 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 evet.
Tamam hadi bakayım.
Oy.
Alan direkt daralacak, bir de hızlı daralıyor bakın güzel.
Abi iyice kalk, iyice kaldıramıyorum.
Kalkar kalkar. Shift'i fulle, shift'e bas.
Hafif S'ye bas. Hafif hafif S'ye bas.
Aynen hafif hafif S'ye bak. Ha, profesyonel adam riske girer direkt suya atlar uçakla. Bu profesyonelliğin göstergesidir.
Ben zaten şu an öyle yapıyorum.
İşte bu. Bak Taha'yı izliyoruz. Tam bir profesyonel. Melihcan'a bak Melih.
T T bu arada bir benzin unutmuşsun.
<laughs> Melihcan'a bak Melihcan.
Var iki tane ya.
Aa benzinler düştü.
Abi ben net öleceğim ya.
Ha, benzinler düşüyor.
Ya bu arada bak şunun tepesine gene çıkasım geliyor. Bu alanı niye ısrarla buraya veriyor bu oyun ya? Bak geçen buna çıkayım diye öldüm. Bu sefer yok. Bu sefer sahip çıkacağım kendime.
Pap, parara, pap, a, a. Köprü tutalım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi bak son o sahne güzel olur. Orayı yaşamak. Son sahneye kadar pasif takılın.
Şimdi ben shift'ten çeksem arka koltuğa otursam direkt düşer mi uçak?
Shift'e full basmana gerek yok. Shift gaz veriyor. C T R ile gazı azaltıyorsun. Yani bastıktan sonra shift'e elinden çek, elini shift'ten çekebilirsin.
Oğlum niye batan dedi söylemiyorsunuz?
Sen sürekli şifre mi oynuyorsun?
Evet abi sürekli shift'e bak.
Ben de sürekli shift'le oynuyorum şu an.
<laughs> Abi takımın iki üyesi böyle yaparsa biz ne yapak ya Suat bir şeyler.
<laughs>
Ama bak shift'ten elimi
Oğlum ben ne frenle
Kardeşim benim ya.
çekince yavaşlamaya başladı sanki.
sürdüğümü bilmiyorum var ya.
Ya o.
Yavaşlamıyormuş tamam.
Allah Allah. Ya hiç yakışmadı profesyonelliğe. Aha.
Mete ne kadar yükseğe gitmişsin lan.
Abi niye havadayız? Ben yere iniyorum. Ben şurada dururum.
Ben işte o an Osman onu düşünüyorum biliyor musun ya?
Ben de orada duracağım ya.
Ufaktan bir kenara pussak. Dur bakayım alana direkt harekete geçecek burada. Alan durmuyor.
Baba ortasındayız.
Aynen öyle. Burada duracağım ben. Dur abi. Burada duracağım.
Ben de şurada duracağım.
Bir benzin basıp tekrar yükseleceğim ya.
Nasıl duruyoruz lan?
Alt.
Sen duraman nereye? C T R L, C T R L.
C T R L pardon. Ben de tam ona bakıyorum şu an ya.
Oğlum dümdüz bir yol buldum, oraya durmaya çalışıyorum.
Oğlum var ya ben. Hayır hayır dur şurada dur.
Aha biri önümde düştü valla.
Oğlum ben dur ben durmaktan vazgeçtim. <laughs> Geri kalktım, çarpacağım çok ağaç var.
<laughs>
Ha.
Abi önümü kestiler ya.
Düşüyorum.
Hadi yumuşak bir iniş. Çok iyi.
Mayday, mayday.
Abi ben ölüyorum. Adamların üstüne düştüm ya. Help me.
Lan dur, ben benzin basacağız.
Help.
Lan dur.
Help me. Help me abi. Ölüyorum.
Melihcan.
Ölüyorum abi.
Adamların önüne mi düştün sen? Oraya gelemem.
Evet abi.
Abi kafayı yiyeceğim. Uçak durmuyor ya. Yokuş aşağıya.
Arkanızdayım, geliyorum. Osman geliyorum. Osman geleceğim.
Neredesin lan?
Osman bana koş. Arkamda lan.
Lan durmuyor uçak, dursana uçak.
Lan Z'ye bas, Space'e bas, Space.
Hayır hayır. Lan basıyorum da şey oluyor. Hani fren basılı gidiyor, kayıyor.
Melihcan gel.
Neredesin kardeşim? Ben Osman'a doğru gidiyorum.
Gel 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 gel.
Yok, mecbur gideceğiz. Mecbur gideceğiz. Şey alan geliyor.
Lan uçak. Melihcan görüşürüz, kendine çok iyi bak.
Ya oyun tam kafayı yemedik. Nasıl durmuyor abi? Alanın dışına gittim ya.
Tete geldim, Tete geldim.
Melihcan gel Melihcan.
Bir de çok kötü kalktık ki.
Öldüm mü lan yoksa?
Eyvah. Biraz geniş alacağız burayı.
Oğlum alan gelmiş ya.
Evet evet.
Alan geldi Tete, koş ya.
Acayip isyan ederim burada ölürsem.
Da patladı. Benim uçak da patladı.
doksan beş kişi yaşıyor bu arada.
<laughs>
Abi bir uçak daha, seri bir uçak daha.
Oy havaya bak havaya. Ya elimizdekiyle idare edeceğiz artık ya. Böyle bir şey yok abi, uçak durmuyor ya.
Ya benim uçak telle asılı kaldı ya.
Oy.
Önümde birileri var ya.
<laughs> Allah. Ne yapıyorsunuz lan? Acayip kasıyor bu arada. Hazır olun, geliyor, kill geliyor. <laughs> İçecek içecek içelim, aynen öyle.
Bu kim lan?
Tete?
<laughs> Birden biri gidiyor. Hayatta mısınız siz? Melihcan.
Evet evet, ben uçuyorum ya.
Hayattayım da öleceğim ya.
Aa, ama ama alan çok direkt harekete geçtiği için Melihcan seni alamam kardeşim ya.
Alan hiç tutmuyor ki abi.
Oo, uçaklara bak uçaklara.
Tete sen ona ne buldun?
Oy, biri birini vurdu vallahi. Muhsin gitti. O uçak düşüyor,
Uçak düştü önümde.
Canı bitmiş ya.
uçaklar düşüyor, uçaklar <laughs> düşüyor.
Canı bitmiş uçağın ya. Ben de diyorum niye boş boş duruyor.
Osman, Osman benim önünde gittiğim uçağı görüyor musun? Buna kafayı takalım kardeşim. En kötü uçağını patlatırız.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Oy! Düşürdüm birini.
Ben biraz alçaktan uçuyorum ama.
Haydi Melihcan. Çok iyisin.
Bu alan çok kötü vuruyor ya.
<laughs> Düşen düşene bu arada. Bak patladı öldü Samet. <laughs> Allah. Profesyoneller düşmez burada ha.
Benim kilim geldi mi?
Alan öldü seninki.
Yakında biri var. Ya işte benzinimizi basmalıydık. Şu an rahat rahat gezerdik ya.
Abi biri bir uçağa iki kişi binmeliydi ya.
Abi ölüyorum ben ya.
Ah! Eyvah, alandan yiyeceğiz birazcık.
Öldüm abi, vurdu adam beni. Vurdu abi adam beni ya. Beni vuran da öldü.
Aa, selamünaleyküm.
Allah!
Aynen öyle Osman. Biri, biri sürecekti. Bak şu an ben arkaya geçtim an şey alanın dışına çıkacağım.
Aynen.
Ah!
İniyorum ben abi ya.
Aa, uçaklar. <laughs> Uçaklar. Ben sonuna kadar direneceğim benzinim bitene kadar. <laughs> Lan oğlum bu alanı nasıl yapacağız? Eyvah düşüyor. Ya kendiliğinden düşüyor, kalk lan. Adamların üstüne iniyorum. Sıkıntı yok. Bak kafasına ineceğim.
Suat sana sıkanı öldü, düşürdüm.
Çok iyisin. O aynı yere inmişiz Osman, çok iyi.
Sol tarafında birisi biraz.
Bir yedi. Lan nasıl?
Az dayan, az dayan. Öldürdüm onu.
Çok iyi, çok iyisin Osman. Osman alacağız, Osman alacağız böyle.
Suat sana doğru geliyorum, alan o tarafta. Alo.
Çok iyi. Helal helal. O uçak uçak yılları siper siper siper.
Su Abo sağ yukarı Suat, sağ üst.
Bir yedi sağ üst. Osman sağ üst sağ üst sağ üst çok kötü.
Dibinde.
Çok iyi.
Çok güzel.
Ben kendimi unuturup cam basacağım. Kendimi unutturdum, cam basıyorum. Hadi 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 sol alt sol alt sol alta dikkat Osman, sol alta dikkat.
En sol, direkt sol Suat.
Tamam sol altı, aynen aynen sol alta dikkat. Sağda açıkta.
Osman iki iki kaldı. iki iki kaldı Osman. Sağ sağ koy.
Sıkıntı yok.
bir yedi sol. <laughs> Helal lan. Aa, oyun bitmedi lan. <laughs> Gel gel gel.
Önümüzde önümüzde.
Oyun bitti sandım. Tamam, sağ açılıyorum. Sağ açılıyorum.
Bekle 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 bekle. Direkt açılma.
Sen soluna bak. Sağ ben de çıkarsa vuracağım ya.
Suat aynı anda saldırsak bir şey yapamaz ki.
Aynen, hem adamın da bir şansı olsun bakayım. Sağdan ben, soldan sen koş.
Koş.
Osman yumruklayak Osman yumruk yumruk Osman yumruk.
Yumruk mu? Tamam tamam.
Aynen. Gel gel.
Gel lan buraya.
Gel buraya. Gel buraya.
Bir yedi.
Lan gel buraya.
Gel lan buraya.
Ölme. Ölme.
Bir daha yedi.
Osman sana <laughs> birbirimize vurduk.
Suat bana vurma.
Güzel uçak. Geldim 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 vur. Helal be. <laughs> Kardeşim hadi dansımız. Sende yok mu ekip dansı?
Evet.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Evet abi yine bak yine Melihcan'la Taha eksildi Osman, fark ediyorsan. <laughs>
Abi direkt direkt. Kaç kilon varsa?
Allah. Bakalım abi. yirmi beş.
Bende bir sekiz var yani.
yirmi beş kilim var.
<laughs> Ya.
Bilmiyorum ki abi kaç kilim nerede yazıyor?
Bende de yazmıyor şu an.
<laughs>
Maç kayıtlarına bakın ya.
E, boş ver, bakmayalım. Çok vurmadım çünkü ben. <laughs>